Ben görevimi yaparken her zaman sorumluluk alıyorum bu, bu kararlarımızı verirken ve teknik kararlar veriyoruz. Bu durumda ama sorumluluğu böyle olaylar olduğunda futbolcular da alması gerekiyor. Ee, biliyorsunuz ki sorumlu, sorumluluk sahibi insanlar olarak biz buradaysak, ülkemizin onurunu temsil ediyorsak ne gerekiyorsa elimizden her şeyi yapmamız gerekiyor. Bu sefer teknik seçim, teknik bir seçim e, olarak ben e, böyle karar vermiştim maçtan önce. E, kalecilerimizi, işte futbolcularımızı, kadromuzu belirlerken. Ama biliyorsunuz ki yayınladığı açıklamayla alakalı aslında teknik seçime karşı da hani geldiğini de söylemiş oldu kendisi, kendi ifade ettiği kelimelerle. Ama ben tekrar ediyorum, yani biz burada ülkemizi temsil ediyoruz, onurunu temsil ediyoruz. O yüzden e, yani burada şunu yapamazsınız. Yani geri döndüğümüzde kimseye haber vermeden hani çıkıp gitmek, terk etmek, yani bunlar hani olma, olmaması gereken şeyler. Bunu yapıyorsanız da maalesef sonuçları oluyor.